Kredili ürünlerde tüketicilerin korunmasına ilişkin hükümler. Tüketiciler tarafından kullanılan kredili ürünlerde tüketicilerin korunmasına ilişkin özel hükümler uygulanmaktadır. Bunlar esas olarak tüketicilerin korunmasına ilişkin kanun ve Ticaret Bakanlığı'nın konuya ilişkin yayımladığı yönetmeliklerle düzenlenmektedir. Kredi kullananın tüketici sayılabilmesi için ticari veya mesleki olmayan amaçlarla hareket etmesi gerekmektedir. Tüketiciler tarafından kullanılan kredili ürünlere örnek olarak ihtiyaç, taşıt ve konut kredileri ile kredi kartı veya kredili mevduat hesabı gösterilebilir. Kredi veren kuruluşla doğabilecek olası anlaşmazlıklara karşı bilinmesi gereken hususlardan bazıları şunlardır. Cayma hakkı. Konut kredisi ve taksitli nakit avans kredisi dışındaki kredilerde, tüketicilerin kredi kullandıktan sonraki 14 gün içinde sözleşmeden cayma hakkına sahip olması yasal bir zorunluluktur. Cayma hakkını kullanmak için herhangi bir gerekçe göstermek ve cezai şart ödemek gerekmez. Eğer bu süre içinde krediden faydalanılmışsa, kredi veren, tüketiciden kredinin ana parası, ana paranın geri ödendiği tarihe kadar işletilen faiz tutarı, kredi verence kamu kurumlarına veya üçüncü kişilere ödenmiş olan masraflar dışında herhangi bir bedel talep edemez. Ancak tüketicinin kredi borcunu en geç cayma bildirimini yaptığı tarihten itibaren 30 gün içinde geri ödemesi gerekir. Bu süre içinde ödeme yapılmaması durumunda tüketici krediden caymamış sayılır. Faiz oranları. Faiz oranları sözleşme tarihindeki şartlara göre belirlenir. Ancak sonraki dönemde faiz oranlarında yaşanan değişiklikler bazı durumlarda tüketiciyi de etkileyebilmektedir. Kredi kartı, kredili mevduat hesabı ve değişken faizli konut kredilerinde uygulanan faiz oranlarında değişiklikler olabilmektedir. Ancak bu değişikliklere bazı yasal düzenlemeler getirilmiştir. Faiz oranlarında değişiklik olması halinde tüketicinin önceden bilgilendirilmesi zorunludur. Kredi kartı ya da kredili mevduat hesabı işlemlerinden kaynaklı faizlerin azami oranıyla değişken faizli konut kredilerinde kullanılacak referans faizler Merkez Bankası tarafından belirlenmektedir. Öte yandan tüketicilere sabit faizle kullandırılan kredilerde, örneğin bir ihtiyaç ya da taşıt kredisinde faiz oranları tüketici aleyhine değiştirilemez. Ancak sabit faizli konut kredilerinde tüketicinin rızasının bulunması durumunda faiz oranlarının değiştirilmesi mümkündür. Erken ödeme indirimi. Tüketici vadesi gelmemiş bir veya birden çok taksit ödemesi yapabileceği gibi kredi borcunun tamamını da erken ödeyebilir.
Bu durumda kredi veren, ödeme miktarına göre gerekli tüm faiz ve diğer maliyetler üzerinden indirim yapmakla yükümlüdür. Yalnızca sabit faizli konut kredilerinde kredi veren tarafından erken ödeme tazminatı talep edilebilmektedir. Bu durumda talep edilen tazminat miktarı ödeme indiriminden daha yüksek olamaz. Sigorta. Tüketiciler tarafından kullanılan kredilerde sigorta yaptırılmasına ilişkin bir kanuni zorunluluk bulunmaz ve tüketicinin açık rızası bulunmadan kredi ile ilgili sigorta yaptırılamaz. Uygulamadaysa kredi veren kuruluşlar, tüketicinin isteğine bağlı olan sigortaları kredi için bir ön şart olarak ileri sürebilmektedir. Ancak bu durumda kredi veren, sigortanın belli bir sigorta şirketinden yaptırılmasını zorunlu tutamamaktadır. Tüketicinin istediği bir sigorta şirketinden sağladığı teminat, kredi veren tarafından kabul edilmek zorundadır.